Merhaba arkadaşlar, bugün size yemek yemek yemeyi yemek yapmayı çekeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak buzdolabımızdan eşyalarımızı alıyoruz. Evet, iki tane kase. Biri, iki, bir tane de tabak alıyoruz. Hoppala. Son olarak da buzdolabını açıyoruz. Sütümüzü alıyoruz. Ay, alamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. Koyuyoruz. Evet, bir tane de kaşık. Bunu yani şey alıp koyacağız. Bundan sonra işimiz olacak. Heh, ezmek için ezici. Şöyle ben havuç tarzı bir ezici kullanıyorum. Bunu da kenara koyacağız. Evet, çekirdek. Bir dakika arkadaşlar, durdurmak zorundayım. Alamıyorum. Evet, birazcık da çekirdek. Bunun da kenarını koyalım. Ee, bakalım, bir de bardak lazım. Ops, açamıyorum. İşte bir de bardak. Bakalım ne eksik. Bir dakika bakayım. Bir şey eksik değil. Hadi başlayalım. İlk olarak bir tane kovamızı şöyle kenara koyuyoruz. Sonracığıma süt alıyoruz. Hamur yapacağız ilk olarak.
Ee, galiba unumuz bitmiş. Hemen ben marketten un alıp geliyorum. Bekleyin beni burada. Un aldım geldim. Hemen unu da dökelim. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Ops, tabak düştü. Şimdi bir de süt. Bir bardak ama. Bir bardak da şeker. Şöyle şeker. Ops. Evet. Şimdi fırına verelim. Koyduk. Evet, oldu. Evet, pembe bir hamur oldu. Şimdi onu kutusundan çıkartalım. Yardımcı olur musun İdil? Çıkmadı. Bir dakika arkadaşlar. Al bakalım. Şimdi onu yoğurup toz şekline getiriyoruz ki ben biraz getiremedim. Şunu şuradan keselim. Tamam. Şimdi fırına atalım. Kızarmasını bekleyeceğiz. Evet, oldu. Bakalım. Evet, ekmeğimiz kızarmış. Ekmeğimizi buraya koyalım. Şimdi ben çekirdeklerimizi açmamız lazım.
Bu çekirdekleri kır, çek, içindeki çekirdekleri lazım bize. iki dakika durduracağım. Çünkü ben bunları çıtlamam lazım. Evet arkadaşlar, baya baya çıtladım. Her neyse. Şimdi bu çekirdekleri ezeceğiz. Şöyle yere almalıyım. Biraz zaman alır, o yüzden durduruyorum. Ezdim arkadaşlar. Ee, şimdi benim tıraş köpüğüyle yaptığım karışım. İlk olarak bir dakika biraz geriye. Heh. Tıraş köpüğündeki birazcık köpüğü alıyoruz. Tıraş köpüğüyle karışımımı. iki üç gün bayağı beklettim. Gördüğünüz gibi. Şöyle kenara. Ekmeğimizi alıyoruz hemen. Üzerine süreceğiz. Hop. Oh. Arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen burayı topluyorum. Evet, tıraş köpüğüne buladık. Şimdi çekirdeklerimiz, ezilmiş çekirdeklerimizi tıraş köpüğündeki biraz zor çekiyorum. Üzerine böyle döküyoruz. İşte güzel mi güzel yemek. Bir Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ay, ben galiba bunu yiyeceğim.